Pavlus İsa'dan sonra İsa cemaatine zulmediyor. Ve zulmetmekle de nam salmış. Zulümleriyle de nam salmış. Ne oluyor o sırada? İşte bir gün diyor Şam yoluna gidiyor. Yüksek rahipten yetki almış, Şam'a gidiyor. Orada şey yapacak. İsa'nın cemaatinden işte oraya gidenleri tutuklayacak, getirecek, bağlayacak, getirecek tekrar şey. Emrinde silahlı bir birlikle gidiyor. Tabii yani birçok araştırmacı burada şu soruyu soruyorlar ya, nasıl oluyor bu diyorlar yani. Şam bir kere Romalıların bir toprağı değil yani. Hani nasıl gidiyorsun sen oraya da öyle hemen orada.
Oraya nasıl gidiyor? Askerle gidiyorsun, tutuklayacağım.
Sonra bir bakıyorsun kendi mektuplarında hakikaten de 4. Aretas'ın etnarkosu diyor Şam'ı denetim altına aldı falan. Ya hocam iş içinde iş. Yani öyle çok çok basit hadiseler değil yani. Peki ne oluyor? Orada birdenbire Şam vizyonu denilen bir hadise gerçekleşiyor. Nedir bu hadise? Hazreti İsa, dirilmiş olan Hazreti İsa tırnak içinde, göğe çıkmış olan Hazreti İsa. Tabii ki Hristiyan teolojisi açısından burada bir problem yok. Tanrısal bir varlık zaten. Şimdi buna Müslümanlar da inanıyor. Bu garip, işin garip tarafı oluyor.
Yani Müslümanların inandıkları birçok şey garip şu anda.
Yani şimdi Mesih nasıl oldu da yani öteki taraftan bu dünyayla bağlantıyı kopartmadı falan yani.
<laughs> Mesih gelecek, Mesih gidecek.
Ve devam ediyor bunu ve Pavlus'a şey yapmış yani, vahyetmiş. İncil'ini açıklamış. Biraz da İncil konusunda da geleceğiz orada yani. Pavlus da İncil'ini açıklamış. Pavlus da onun havarisi olmuş yani.
Yani Pavlus çok samimi bir İsevi Müslüman olsa ya da Yahudi olsa fark etmez. Hadi yine su kaldırır tarafı var diyeceğiz.
Aynen.
Hani bu nasıl göründü, nasıl, ondan da öte bir kavram.
Hepsine amenna diyeceksin.
Yani adam zaten kim varsa Hazreti İsa'ya yakın hepsini öldürüyor. Ama Hazreti İsa da diyor ki ben seni seçtim.
Aynen.
Oradan devam. Bir de Hazreti İsa'nın da öyle bir kabiliyeti var yani.
Hepsine amenna. Hepsine amenna. Bak hepsine amenna. Şimdi Pavlus'un söylemleri sonraki süreçte yani sözüm ona Hazreti İsa'ya iman edip de ve elçisi olarak seçilip de havari cemaatine katılması sözüm ona. Ve ondan sonra zaten Hristiyanlık tarihi başlıyor. Şimdi Pavlus'un söylemlerine bakıyorsun. Hazreti İsa'nın yaşamı sırasında söylediklerine bakıyorsun. Örtüşüyor mu? Örtüşmüyor. Vallahi billahi örtüşmüyor. Hazreti İsa'nın orijinal havari çekirdek cemaatine bakıyorsun. Onların yaşam şekline, inançlarına, söylemlerine. Pavlus'un gene bakıyorsun. Örtüşüyor mu? Örtüşüyor. Vallahi billahi örtüşmüyor. Ve işin garabeti şu, bakın Petrus'un ağzından aktarılan bir anekdotu söyleyeyim. 3. yüzyıldan kalma bir metinde. Petrus kim? Hazreti İsa'nın baş havarisi. Ne diyor biliyor musun? Yahu diyor İsa'nın diyor havarisi olmak bu kadar kolay mıydı diyor yani öyle. Hemen diyor gökten diyor göründü diyor, yarım saat içinde diyor havarisi. O zaman diyor biz niye diyor hayatımız esnasında diyor buna diyor bu kadar diyor iman ettik de diyor onun derslerine katıldık, ona hizmet ettik, ona akranlık, arkadaşlık, yarenlik ettik diyor.
Hiç görmedik etmedik yani.
Ne olmuştur? Pavlus bundan sonra Hazreti İsa'ya iman ettiği söylemi altında kendi teolojik sistemini kuruyor. İşte Hristiyanlık budur. Bilmiyorum yeterince açık oldu mu?